Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz bire geldim ve yedi Nisan Perşembe günü gelecek aktüel ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım bugün neler gelmiş bir hep birlikte görelim. İlk göstereceğim ürün böyle arda camlar, tabaklar var. Şöyle pasta tabakları oluyor. E, mavisi ve böyle lacivert. Şöyle bir de yeşil. Ve başka bakalım farklı renkleri de var. Onları da sizlere göstermek istiyorum. Bakalım. Ee, şöyle bir de pembe olanı var. Böyle gayet şık ve güzel. Ee, fiyatları ise on T L bir ürün. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunlar böyle yeşil bir de mavisi oluyor. Gayet güzel. Ve diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin borcamı var. Onu da bir göstermek istiyorum sizlere. Bunun da fiyatı elli beş T L. Böyle Paşabahçe'nin. Ve diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin tabağı var. Şöyle bir göstereyim, kristal deseninde. E, fiyatı ise yirmi beş T L. Şöyle açıp bir göstermek istiyorum sizler için. Şöyle bir göstereyim. Kristal desenli. Şöyle güzel bir tabak. Sunum tabağı oluyor. E, dediğim gibi fiyatı ise yirmi beş, e, yirmi dört lira. Ve diğer ürünlerse şöyle Keramika'nın e, böyle bu kare pasta tabağı oluyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. E, bir de ve diğer ürün ise şöyle e, yuvarlak pasta tabağı oluyor. Bunu da bir göstermek istiyorum böyle sizlere. Yuvarlak. Ve bir de e, kaseleri var. Çorba kasesi. Onları da şöyle bir göstereyim. Gayet güzel. Fiyatları ise sekiz buçuk T L. Ve diğer ürün, e, ürüne geçelim. Rock markasının e, bıçakları var. Şöyle keskin gayet. Siyahla kırmızısı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyat, tane fiyatı on beş T L. E, fiyatları. Şöyle size göstermek istiyorum bu arada. İki renk çeşit. Şöyle sizlere de fikir olmuş olur. Gayet güzel. Dediğim gibi yedi Nis-, yedi Nisan Perşembe günü gelecek ürünler arasında. Ve diğer ürün ise Luminak e, fırın tepsileri var. Şöyle yirmi altı santim çapında. E, fiyat ise bir bakalım ne kadarmış. Fiyat ise otuz T L. yirmi altı santim çapında. Bu da yedi Nisan Perşembe günü gelen ürünler arasında. Ve diğer ürün ise şöyle borosilikat bardaklar var. Isıya dayanıklı. Şöyle desenli oluyor bunlar. Ee, farklı desenleri var mı? Hep aynı yazılı mı? Bakalım. Şöyle farklı yazıları da var. Ee, bunların da fiyat, tane fiyatı on beş T L. Bir ürün. Şöyle bir göstereyim size. Ve bu hafta gelecek ürünler arasında şöyle pipetli termoslar var. Şöyle küçük farklı desenlerde. Şu anda yeşil, e, pardon pembe ile kırmızısı kalmış. Fiyatları ise on beş T L. Ve bir diğer ürün ise şöyle salata kurutucuları var. Şöyle yeşil, bir de turuncu renginde var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ee, Her Evin markasının salata kurutucuları. Bunların fiyatı da otuz T L bir ürün. Ve şöyle mataralar var. Cam matara kılıflı, böyle göstereyim sizlere. Pembe. Şöyle bir de moru var.
Ee, şöyle bir de yeşilini de gösterebilirsem. Şöyle yeşil var. Bir de krem renginde olanı da var. Bunların fiyatı ise tane fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir göstereyim sizlere. Kılıflı cam mataralar. Ve diğer ürün ise şöyle sarımsak eziciler var. Venken markasının. Bunların da tane fiyatı şöyle bir göstereyim size. Bakalım ne kadarmış. Bunların da tane fiyatı on iki lira elli kuruş. Şöyle bir göstereyim sizler için de. Ve şöyle e, kaşıklıklar var. Şöyle pembe ile beyaz olanı. Bunların da tane fiyatı altı lira. Şöyle bir de şu tezgah için böyle e, lavabo için böyle sepetler var. Bunlar da fiyatları altı T L. Ve diğer ürün ise şöyle Keramika markasının şöyle kalpli çerezlikleri var. Onların da fiyatları on T L. Şöyle farklı modelleri de var. Onları da şöyle göstermek istiyorum. Gayet güzel ve şık. Böyle geyikli yılbaşı şeklinde şöyle göstereyim. Bunlar farklı farklı da var. Bunlar dediğim gibi fiyatları on T L. yedi Nisan Perşembe günü ki ürünler. Ve diğer ürün ise Keramika markasının şöyle makarna tabakları var. Şu gri. Ee, bir de beyazı var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet büyük. Bir de şöyle siyahı var. Bunların fiyatları ise bir bakalım ne kadarmış. Şöyle fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruş bir ürün. Şöyle göstereyim sizler için. Ve diğer ürün ise Venken markasının şarjörlü e, rendesi var. Böyle görselde gördüğünüz gibi. Fiyatı ise elli T L bir ürün. Şöyle gö- görselde gördüğünüz gibi beş adet bıçak var. Böyle çelik oluyor. Gayet güzel. Diğer ürün ise şöyle Papila markasının e, tavaları var üçlü olarak. Fiyatları ise yüz seksen lira. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ve diğer ürün ise şöyle karma tepsiler var. Bunları da bir göstermek istiyorum. Şöyle farklı desenlerde. Bunların da tane fiyatı on T L. Bir de şöyle yuvarlak olanları var mı? Bakalım. Evet, şöyle yuvarlak olanları da var. Onları da şöyle bir göstermek istiyorum. Dediğim gibi fiyatları on T L, yedi Nisan Perşembe günü gelen ürünler arasında. Ve diğer ürün ise şöyle Akdeniz markasının çaydanlığı var. Şimdi bir göstermek istiyorum. Kapağını göremedim. Şuradaymış. Şöyle bir göstereyim sizler için. E, fiyatı ise iki yüz yirmi beş lira bir ürün. Şöyle çaydanlıkla demliği. Ve şöyle e, kapağı da var. Şöyle demliğin kapağı gayet güzel. Böyle Akdeniz e, markasının şöyle çaydanlıkları. E, ve diğer ürün ise H C F'nin kumsal e, tencere setleri var. on altı, on, e, pardon, on dört, on altı ve on sekiz santim çaplarında altı parçadan oluşuyor. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Bakalım nasıl.
Size de fikir olmuş olur. Şöyle bir göstereyim Hacı Enver'in bu orta boy oluyor tenceresi. Fiyatı ise iki yüz elli T L oluyor. Böyle üçlü olarak kapağıyla birlikte altı parça olarak satılıyor. Ve diğer ürün ise şöyle torbaları geliyor. Ee, mor olanı şöyle açık pembe, koyu pembe, bir de şöyle açık pembesi geliyor. Bunların da tane fiyatı yirmi beş T L. Şöyle göstermek istiyorum. Bakalım nasılmış. Ve diğer ürün ise şöyle çift taraflı aynalar var. Görselde olduğu gibi. Bunun da fiyatı otuz beş T L. Göstereyim sizlere. Ve bir diğer ürün ise şöyle erzak kapları var. Kapakları değişiyor. Şu anda elimde sadece bu var. E, fiyatı ise on beş T L. Şöyle bir göstereyim sizler için. Ve bir diğer ürün ise şöyle asılabilir dolap sepeti var. Mutfak ürünleri. Bunların fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Bakalım başka neler varmış. Bir de şöyle ürünler var. Farklı farklı raf içi düzenleyiciler var. Şuralarda şöyle bir göstereyim sizler için. E, fiyatları dediğim gibi on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve şöyle olan da var. Peçetelik. Bir de şöyle peçe havlu, havluluk olan da var. Dediğim gibi bunların fiyatları on yedi lira elli kuruş. Ve diğer ürün ise şöyle Pinge markasının çantalı bıçak seti var. Görselde gördüğünüz gibi bunların da fiyatı dört yüz elli milyon. Şöyle göstereyim. Ee, bu burada da göstereyim size soyacak, makat, ma, maksat diyor. Sebze bıçağı, peynir bıçağı, böyle farklı farklı o dilimleme bıçağı ve şef bıçağı var. Şöyle altı adet var içinde. Fiyatı ise dediğim gibi dört yüz elli lira. Ve diğer ürün ise Henkel, mark Henkel markasının şöyle e, bakalım neymiş. Böyle el blenderi var. Çırp blenderi, evet el blenderi böyle görselde gördüğünüz gibi. Fiyatı ise şöyle bir bakayım ne kadarmış. E, fiyatı ise kırk beş T L. Açıp da bir de göstermek istiyorum. Şöyle bir göstereyim sizler için. yedi Nisan Perşembe günü gelen ürünler arasında plastik oluyor tabii ki. Şöyle. Ee, şöyle bir de e, dijital baskül var. Onun fiyatını göremedim ama e, şöyle, onun da fiyat e, bakalım. Bu da haftanın ürünlerinden. Akıllı dijital baskülü göstereyim. Fiyatını görürsem söylerim sizler için. Lava markasının şöyle döküm demir e, sahanı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz elli T L. Bakalım nasıl bir ürünmüş. Hep birlikte görelim. Şöyle bir göstereyim içini, böyle döküm tava oluyor. Şöyle alt tabanını da göstermek istiyorum sizlere. Bayağı ağır. Fiyatı da dediğim gibi yüz elli T L bir ürün.
E, Lava markasının şöyle demir döküm tenceresi de var. Bunda e, santimi yirmi dört santim. Fiyatı ise dört yüz lira. Şöyle bayağı ağır, tutacak kadar değil. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet büyük ve ağır. E, dediğim gibi fiyatı ise dört yüz T L. Şöyle iç hacmini de göstermek istiyorum. Lava markasının döküm demir tenceresi. E, Sinbo'nun böyle küçük e, tostu var. Şöyle bir göstereyim sizler için. Bunun da fiyatı yüz altmış dokuz T L, yani yüz yetmiş lira bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim açıp. Şöyle açıp bir göstermek istedim sizlere. Sinbo'nun fiyatı dediğim gibi yüz altmış T L. Böyle mini bir tost makinesi. Şöyle düğmeleri falan gayet güzel. Alt tabanını da göstermek istiyorum sizlere. Sinbo markasının. Ve diğer ürün ise şöyle waffle makinesi var. Kiwi markasının, fiyatı ise iki yüz T L. Şöyle açıp da onu da bir göstermek istiyorum sizler için. Fikir olmuş olur sizlere de. Bu da Kiwi markasının waffle makinesi. Fiyatı ise iki yüz T L. yedi Nisan Perşembe günü gelen ürünler arasında. Ve sizlere gelecek haftanın ürünlerini de şöyle getirmişler. Bizim buraya erken gelmiş. Onları da göstereyim. Fiyatlar şu anda belli değil ama şöyle şekil olarak sizlere de fikir olmuş olur. Göstereyim. Farklı modelleri de var. Gayet güzel. Büyük bir de. Bir de çok tatlı duruyor. Şöyle açıp da bir göstermek istiyorum sizler için. Böyle iç hacmi de cam oluyor. Dış tarafı da böyle e, plastik oluyor. Gayet güzel. Fiyatlarını bilmiyorum ama. Ve gelecek hafta ürünler arasında şöyle Gold markasının seccadeleri var. Şöyle yeşil olanı. Şöyle bir de farklı modelleri de var. Gayet güzeller. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Kadife seccadeler oluyor. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri, böyle püsküllü. Ve şurada da şöyle e, kilimler var. Onları da bir göstermek istiyorum sizler için. Bu da gelecek haftanın ürünleri. seksene yüz elli santim şöyle kilim saçaklı oluyor. Farklı rengi de var. Onu da bir göstereyim sizler için. Şöyle gayet güzel. Renkleri de saçaklı, kalın, gayet güzel. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Sizlere şimdiden fikir olmuş olur. Bir de şöyle mataralar var. Onlar, bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Onları da size göstermek istiyorum. Şöyle siyah olanı var. Şöyle mavi. Bir de şöyle pembesi var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bir de şöyle plastik ürünler var.
Baya dolu dolu gelecek hafta. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bunların da fiyatlarını şu anda bilmiyorum. Size sadece fikir olsun, olmuş olur. Ve şöyle tutacaklar var. Şöyle bak göstereyim sizlere. Farklı olanı da var. Bir de şöyle farklı olanı da göstereyim. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bir de böyle çocuk askılıkları var. Elbise askılığı beyaz. Bir de pembesi var. Şöyle göstereyim bunları da. Bunlar da gelecek haftanın ürünleri. Bir de e, saç boyası var. Şunu hatırlayamadım. Bu haftanın mı geçen haftanın bilemedim. Fiyatı da yazmıyor. Bunda da saç boyama için boyama seti olarak geçiyor. Tarağı fırçası var. Bunda on lira bir üründür. Ee, ve gelecek haftanın ürünler arasında şöyle tüy e, toplama fırçaları var. Onunla şöyle tek renk gelmiş zaten. Size şöyle bir göstereyim sizler için. Bunlar da fiyatları yazmıyor. Roller yapışmaz roller yaz olarak geçiyor. E, bugünlük de bu kadar. Bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.